Her biri kendi dalında başarılı olan uzman kadrosuyla bilimsel anlamda en son gelişmeleri ve teknikleri kullanarak güven ve sevgi dolu bir ortamda hizmet vermekte olan merkezimiz, sosyal hizmet uzmanı olan bir sorumlu müdür tarafından idare edilmektedir. Merkezimizde sıfır otuz bir yaş arasında öğrencilerimiz eğitim görmektedir. Bir özel eğitim uzmanı, iki sosyal hizmet uzmanı, bir fizyoterapist, bir psikolog, bir psikolojik danışman ve rehber öğretmen, bir halkla ilişkiler uzmanı, bir çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanı, bir el sanatları öğretmeni, üç çocuk gelişimi mezunu yardımcı öğretmen ve iki personel olmak üzere toplam on beş personelle sosyal güvencesi olan altmış beş öğrenciye, sosyal güvencesi olmayan iki öğrenciye hizmet vermekte olan merkezimizde zihinsel gelişim geriliği olup bunun yanında konuşma bozukluğu, davranış bozukluğu, okul uyum problemi, özel okuma yazma eğitimi, Down sendromu, otizm, hiperaktivite, bedensel gelişim problemi olan bireylerin özel eğitim ve fizyoterapisi ile aile destek ve rehberlik çalışması yapılmaktadır.